Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar çok çatışma olan bir haritaya indim ama harita daha yüklenmedi.
Aa, anlatmayacaksa annem babamı çağırayım ha, ona itiraf edersin sen şimdi.
Bekleyeceğiz. Yüklenmesini bekleyeceğiz. Hadi kardeşim bir yüklen ya.
Saçmalama, ne itirafı?
Seni bekleyeceğiz burada.
Ne itirafı, olur mu öyle şey?
Video çekiyoruz.
Kocacığım senin burada ne işin var?
Hakikaten bu kadar güzel.
Merak etme.
Lan.
Her şey kontrol altında. Korkma, hiçbir şey yok.
Yüklenmiyor.
Nasıl yok ya?
Yüklendi tamam.
Nasıl yok? Ortalığı birbirine katmışsın yine ya.
Birazcık uzun sürdü yüklenmesi.
Aşk olsun hayatım. Ben sadece her şey açığa kavuşsun istiyorum. Bu güzel ailenin içinde sır falan kalmasın istiyorum derken...
Birazcık uzun sürdü yüklenmesi. Dün çok çatışma olan bir yere indik. Niye indik bilmiyoruz. Niye indik hakikaten bak. Gördün mü?
Ne sırrı oğlum?
Duydun mu?
Onu da anlamadım ki Demir.
İşte Ayşen dökülecek ama dökülemiyor bir türlü.
Kapat kapıyı, burada olduğumuzu anlamasınlar.
Onu bekliyoruz değil mi? Anlat Ayşe'cim.
Gördün mü? Duydun mu?
Evet Ayşen, anlat bak hepimiz bekliyoruz burada, hadi.
Şuradan bir yerden UMP'mizi alalım derken adam bizi gelip öldürsün.
Anlatma Ayşen.
Ayşen.
Ya kardeşim yeni maç. Yeni maça gireceğim abi.
Ya gitmeyin canım kızın üstüne.
Ya böyle şey ben ya.
Allah Allah, anlatmak istemiyorsa.
Evet arkadaşlar geldim. Yeni moda girdim. Ha sen sorun.
Asla unutamayacağım Ayşen.
Ben niye ölüyorum?
Ayrıca ne yalan söyleyeyim.
Heyecandan ölüyorum arkadaşlar. Bazenleri de çok riskli bir yere gittiğim için ölüyorum. Bazenleri de o ne yaptı adam? Bazenleri de heyecana girip ölüyorum. O yüzden arkadaşlar yani beni noob sanmayın.
Yani sarılmasanız mı?
Yoksa gıdı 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 yaparım. <laughs> O nasıl bir şey lan?
Pardon, aşk bohçası burası mı?
Yoksa yani çok iyi oynuyorum.
Burası, hoş geldiniz. Buyurun şöyle buyurun.
Aha. Şimdi işte, şimdi bitti işimiz. Şimdi şöyle bir ateşimizi edelim ama bitmiş de olabilir işimiz. Hem bitmiş. Bitmiş dedik ama bitmemiş de olabilir. Seni Uzi ile kestim. Uzi ile. Uzi ile bayılttım seni. Uzi ile bayılttım Uzi. Bu iş burada Uzi ile olur bir iş, tamam mı? Bu haritada Uzi bu işi yarar.
Arkadaşlara servis açabiliyor musun?
UMP'yi almayacağım.
Ayşen niye servis açıyor?
Uzi ile devam edeceğim.
Ben mutfakta olacağım çünkü.
Biz kömür ocağından kömür mü çıkarıyor olacağız ya? Allah Allah Ayşe. Bir tane insan burada sarkıntılık ederse
Arkadaşlar böyle PUBG videolarının daha çok gelmesi istiyorsanız arkadaşlar bu böyle 10 like gelsin. 10 like gelir mi arkadaşlar? Gelir. Adamsınız, kralsınız, adamsınız, kralsınız.
Benim sorunum ya, kocam da olur. Yüzü burada. Arkadaşlar şu saçma tartışmayı hemen sonlandırabilir miyiz?
6x bulduk. Tamam.
Bizim için en önemli şey getirdiğimiz servis.
Yerde 3 seviyeyle 3 seviye ve 3 seviye çanta bulduk.
O yüzden en güzel ön planda olacak.
2 seviye bir de yelek
Bu kadar.
Bir dakika, bir dakika.
bulduk.
Ben çekmeyi sana mı direkt tutuyorsun?
Ne garip bir şey. O oyun baka girdi.
Aşkım ben şimdi öyle bir şey mi söyledim?
Tamam, sakin olun. Abi halledeceğim ben.
P90.
Abi
Şuraya bir adam girse muhteşem olur ya.
hanım ve bey diye hitap.
Kesinlikle burada bir adam vardır.
Ben ne yapayım?
Olmazsa şaşarım yani.
Ne oldu böyle her yer kalabalık?
Yani vardır şu an.
Anne müşteri kaynıyor.
Allah'ım iyi inşallah, iyi ki çok çatışma olan bir yere gitmemişim.
Baksana dolap taştı, ben de mutfaktan bir şeyler almaya gidiyorum. Kızım namazı bozup geldin. Ne bu gürültü bu telaş?
Az önce çok çatışma olan bir yere gittim ve öldüm.
Anlamadım ki ben de. Bir anda yangın gibi başladı.
Yani gördünüz hepiniz.
Ne yapıyorsun orada kızım? Hadi ya. Geç şu havalara çabuk.
Geldim Demir'im.
Demirim mi dedi o? Benim namazım kaçıyor. Anne! Kaçma gel buraya. Anne!
Hayırdır inşallah.
Kardeşim ya.
Kuyruk mu var dükkanda? Anlamadım ki ben. Ha Celal abi. Mutfakta yardıma ihtiyaç var.
Hadi.
Hemen koş koş koş. Aa, internetten mi bu? Herhalde. Ya bu çocuklar niye macun içmediler bunu?
Kardeşim ya.
Allah Allah. Acaba senden korktukları için olabilir mi? Ben Şuayb Bey.
Arkadaşlar burada araba bulduk.
Arkadaşın yemeğini hızlı getirdim.
Koş.
Kan şekeri düşmüş, karıştırıyor bazı şeyleri.
Alacağız da bana sıkıyorlar.
Tamam, hallederiz.
Tamam biz bunları hallederiz.
Ben bir tane büyülü kekten alayım.
Emin misiniz?
Ya.
Bir tane büyülü kek eminiz olmaz mı?
Ya.
Ben de bir tane büyülü kekten alayım o zaman.
Büyülü kek 2 oldu.
Ya.
Ben de sarma rica edeyim. Ya bak.
Ya git ya, çekmiyorum video falan.
Gözlerinden anladım ben de senin çok güzel gözlerin var.
Yine yeni maça gireceğim ya. Niye hep böyle oluyor Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Yeni maça gireceğim artık, ben PUBG falan çekmiyorum arkadaşlar.
Çay suyu geldi.
Yeni maça gireceğim.
Hijyen çay suyuyla.
Yine.
Hadi Şuayb Bey.
Arkadaşlar çatışma olan bir yere yakın bir yerindim.
Baban Erdem nerede?
Ölmemek için böyle bir yerindim.
Ona gayri resmi hiçbir şey
Ama çok yakınız çatışma için. Bak.
Şey, siz isterseniz buraya dahil olmayın.
Ya yine harita yüklenmedi.
Ben dahil olmadan olmaz.
Ya arkadaşlar ya niye hep böyle oluyor?
Çünkü burası benim.
Harita hızlı yüklenmiyor ya. Bak videosu mu bu?
Haklısınız Ateş Bey.
Bak mı göstereceğiz arkadaşlara?
Burası birer ticarethaneye dönüşmüş.
Tamam abicim hızlı yüklen hadi.
Müşteriler de var.
Tamam şuradan bir kask alacağım, bir dur.
Ceza işlemi uygulayın.
Bir dur şuradan bir kask alayım da.
Beyefendi,
Aldım abicim. Tamam bir yine de yeter.
lütfen.
Teyze!
Arkadaşlar hiç kusura bakmayın, harita hızlı yüklenmiyor.
Bunlar neden bize müşteri diyor teyze?
Hiç kusura bakmayın. Allah çit varmış bak.
Aa yeğenim benim. Vallahi ben de anlamadım ki.
İçeride silah var. Yok sandım ama varmış.
Ne oluyor burada?
Hatta iki tane var.
Teyze mi? Teyze tabii.
Tabii ki teyze.
Hemen birisi kötü yapmış.
Yani beyefendi bakın buradaki herkes akraba.
Olur şunun yerine AKM ver. AKM 1000 kat güzel.
Ve herkes müşteriye benzer hallerim var. Baksanıza müşteri değil onlar.
Tamam burada güzel loot yaptık. Oha yataklarda da loot var.
Değil mi Demir? Evet. Ha, sen annene geçen gün demiyor muydun uzak akrabalarımızla tanışalım diye?
<coughs> Hapşurdum. Ay hapşurdum diyorum, öksürdüm.
Tabii aile bağları önemlidir.
SKS'yi çıkardık.
Biliyorsun.
Ver abi SKS.
İkinci, üçüncü göbekten akrabayız hepimiz. Sosyal medyadan buluştuk da tanıştık.
Bana bir AVM çıksa efsane olur.
Hatta bu benim halamın torunuymuş, biliyor musun?
Takım arkadaşım ölür. Yani ben ondan daha hızlı ölürüm.
Evet.
Bir tahmin ediyorum.
Koptu. Biz de tanışmak için bir araya geldik.
Çıktım çatı.
Böyle bir organizasyon yaptık.
Çatıda ne yapacağım? Çatıda loot var.
Şuayb dayım sağ olsun. Bize böyle bir yemek organize etti. Değil mi dayı? Tabii dayıcığım, tabii.
Çatıda loot var sanki. Şu masada loot vardır. Var.
Ben de halamın kızının yeğeniyim.
Ama işime yaramayacak.
Benim ismimi de Ceylan ablam koymuş.
Abi. Koş koş koş. 3x bilmem silah lazeri.
Ve ben burada 10 yaşından beri tanıyorum değil mi Demir?
Bak silah lazeri takıl şu anda.
Haydi. 13 falan da.
Nazlı'nın ismini ben koydum yani.
Koş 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 koş.
Akraba hızlı.
Güzel.
Ve gördüğünüz gibi koca müşteri kocaman büyük bir aile var.
Anda araba, bahanda baraba. Buldum arabayı. Yaşasın. Şu an arkadaşlar çok iyi lootla gidiyoruz ama her an öleceğiz. Belli arkadaşlar.
Kimsenin yıkamayacağını birbirine sevgiyle bağlayan kocaman büyük bir aile.
Her an ölebiliriz. Her an ölebiliriz arkadaşlar.
Yanlış bir istihbarat aldınız.
De her an değil, şimdi bile ölebiliriz.
Siz iyisi mi? Babama selamlarımı söyleyin. Bir de sevginin ve aile bağlarının karşısında hiçbir şeyin duramayacağını ve sevginin her zaman kazanacağını özellikle ekler ve iletirseniz çok sevinirim.
Ve kendimi noob açıklıyorum. Ben noob. Noob. Noob'um ben, noob. Ben kötü oynadım. Hep birinci olurum aslında ama videodayken heyecanlanamıyorum. Ne oluyor?
E tabii canım, ne yapacaksın?
Kazanamıyorum.
Çıkacaksın.
Hadi şimdi. Şuradan araba çıkarttık mı? Çıkarttık. Onu alalım. Gel sen gel. Seni isteriz, seni isteriz. Gel bakayım sen buraya. Koş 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 koş. Çıkacağız daha. Şurada birini bulur muyuz? Yani burada birini buluruz işte. Burada pusu kurmamız gerekiyor. Burada pusu kuracağız işte. İşte riskli yere geldim. Burada pusuyu kuracağız.
Ailem bitirdi. Oh çok şükür.
Başlayı karşıyı.
Bugünün hasılatı hazır mısınız? 5322 TL.
Neyse. Pek adam bulamadık arkadaşlar. Geri geri sür arkadaşlar.
Allah gençler.
Geri geri geri. Geri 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 geri.
Hepinizin emeğine, beynine, yüreğine sağlık.
Tamam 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 tamam. Neyse. Savunsan düşmesin arabamız.
Söyle. Oradan bir 800 lira çıkar.
Hayır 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 hayır. Lan.
Gerek yok, gerek yok.
Aşağıda çok iyi oldu.
Ver kızım sen. Al oğlum al. Yarısını sen yok kira, yok esnafın borcu derken sende de kalır.
Ben çok ateş almamayı istiyorum arkadaşlar. Aa, o ne?
Biz üzerimize düşeni yapalım da senin cebinde kalır.
Aa, vay vay vay.
Tamam da Celal amcacığım borç değil ki bu.
Vay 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 vay.
Tamam evladım.
Akkor 98.
Bu da geri ödemesi zaten ya. Allah Allah.
Ver ver ver. Buradan bir AVM çıkar mı AVM?
Hadi hepinize iyi geceler. Aferin size, aferin size.
Çıkabilir, iyi oldu girdiğimiz.
Erken kalk ha.
Tamam, Scar'lı da bulduk. Gel gel gel. Ver abi Scar'lı. Scar'la bizim işimiz var. Yani buradan AVM çıkmaz diye düşünüyorum ben. Buradan AVM çıkmaz.
Kıyafet var.
AVM çıkabilir de çıkmayabilir de. Ama orada kaykay var, o kaykayı alacağım. Alabilirsem tabii. Alınıyor mu? Alınmıyor. Alınmalı kaykay sandım.
Bir şeye bak şimdi şöyle hayata. Allah. Heh. Sür arabayı, sür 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 sür. Sür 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 sür.
Nereye koydum ki şarj aletini?
Deniz yok değil mi? Evet yok. Ya canımız gitti.
Ay sen ne tatlıştın ya.
Biz ne ama çok az gitti canımız.
Ağzını burnunu yerim senin.
Biz ne biçim araba sürücüsüyüz?
Gerçi şimdi de çok tatlısın ama.
Burada araba var. Burada araba var. Tamam. Dur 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 dur. Ha, tamam. Tekerlekleri patlasın. İçeriye çöküyor tekerlekler arabalar. Yoldan gitmemiz riskli, adamlar olabilir. Ya iyi bir araba. Bir araba. Daha.
Bunun burada ne işi var?
Bir araba. Patlayacakmış zaten bu araba.
Şarjımı.
Hadi hadi.
Sahtekarlar.
Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Sıra ahanda adam bitti işin. Gel gel. Gel gel babana gel. Babana gel. Babana. Geldin mi babana? Adamsın. Yey yey yey. Arkadaşlar ilk leşimizi aldık. İlk leşimiz burada işte.
Kızım sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne işin var senin burada? Aklımı aldın ya. Seni bekliyorum. Fazla kıyafet falan mı lazım?
Gel şunu.
Yo.
UMP'si varmış adamın sadece.
Belki biraz dertleşiriz diye düşündüm.
Adam hiç loot yapmamış ki. Sadece bir silah bulmuş. Koş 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 koş.
Sevda ben çok yorgunum.
İlk yardım çantası bulmuş bir de.
Kendi derdinle kendin hallet.
Çok kötü loot yapmış.
Tamam.
O yüzden kaybetti.
Tamam o zaman ben de uyuyanları uyandırayım. Çünkü bu tek başıma çözebileceğim bir dert değil.
Taramalıyla sıkman gerekiyordu arabayı.
Ne işin var oğlum sende? He?
Yine de birazcık can götürürdün.
Ne işin var? Asıl soru bu değil canım.
Yani işine de birazcık yarayabilirdi.
Sahte kimler biliyor?
Ama çok açık yarayabilirdi. Öf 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 öf. Kaptım abicim bu arabayı ben. Sahibi var mı? Yok.
Sen elindeki cüzdanla buradan sağ çıkabileceğini mi sanıyorsun Sevda?
Abi ben bu arabayı aldım söyleyeyim baştan. Haydi bismillah. Allah arabadan düştük.
Birazcık can gitti. Abicim hadi bakayım. Hatta Allah bismillah alanın yanındaymış. Alan geliyor. Koş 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 babam koş. Koş babam koş. Allah. Allah. Uy. Koş babam koş. Koş babam koş. Koş babam koş. <laughs> Arkadaşlar koş babam koş yapıyorum.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
İntihar edeceğim. İntihar edeceğim.
Bütün bunları neden yapıyorsun?
İntihar ediyorum arkadaşlar.
Senin için.
İntihar etmek istiyorum. Ne edeceğim? Ve ettim.
Bu aileyi tek başına sen düşünme diye.
Ettim. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun.
Başka şeyleri düşünmeye de fırsatın olsun diye.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Başka neyi düşünebilirim?